Sevgili seyirciler, bugün bültenimizi dış politika ile ilgili önemli gelişmelerle açıyoruz. Başbakan Erdoğan'ın Şangay Beşlisi'ne üye olmak istiyoruz açıklamasıyla gündeme gelen A B mi Şangay Beşlisi mi tartışmaları son buldu. Hükümetin aldığı kararla bundan böyle Türkiye'nin her bölgesi kendi istediği siyasi ve ekonomik birliğe katılabilecek.
Her bölgede S M S ve mail yoluyla yapılan anket sonucu halk kendi birliğini kendi seçiyor. Devam eden anketlere göre Doğu Anadolu bölgesinde Batı Afrika ülkeleri ekonomik topluluğu ilk sırada yer alıyor. Ege bölgesinde ise çoğunluk Avrupa Birliği'nden yana. Karadeniz kararsızlığını korurken Güneydoğu Anadolu bölgesi O P C üye olmak istiyor. Akdeniz bölgesinin sona ermiş olan Varşova Paktı'na girmek istemesi sorun yaşatırken İç Anadolu bölgesinde ise halkın büyük bir çoğunluğu Latin Amerika Entegrasyon Birliği Layla'ya katılmak istiyor.